Evet arkadaşlar, bugün PNG error kodu ifşalıyoruz. Yani o beni ifşalamış ya. Bakın. Evet bak, saçma sapan videolar atmış. Yani bir de bana ifşa yapmış.
Vallahi beyler, benim zamanımda dürüm ayran alabilir. Ona bakarsan benim zamanımda da 2 saat internet kafede oynardım.
Arkadaşlar şu an seslendirme yapıyorum. Normalde bu videoyu çekiyorum da. Çekmiştim, sessiz çektim. Şu an seslendirme yapıyorum. Ama bu kişiye abone olmayın derim. Çünkü çok fena küfür edip duruyor zaten. Her videoma dislike atıyor. Ben ona hiçbir şey atmıyorum.
Minecraft ismimi de vereyim.
Kağıda bakmıyorum ya, gerizekalı ya. Vallahi gerizekalı bir çocuk ya.
Şimdi ne sorayım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir saniye nasıl çalışıyorum onu göstereceğim.
Sesimi değiştirme.
Bak şimdi.
Bak orada ben sesimi değiştirmedim arkadaşlar. Yani direkt kendisi yapmış.
Yaparak hemen çalışabilirsiniz.
Sınavlar bitti de.
Mesela Türkçe çalışacaksınız. Türkçeyi bir saniyede
Daha çalışmana da gerek oluyor.
Bak şöyle al. Çalıştık arkadaşlar.
Beni oraya atmış gibi hissediyor. Yani ben hiç... Bak, Türkiye saygı duyan kişiyi de daha ifşa yapıyorsan sen Allahsız imansızsın. Bak o abone dilenmek de değil bak. Bunlar mal ya gerçekten arkadaşlar. Yani bunlara gerçekten inanmayın ya. Yani en sonda bir tane geçirecektim. Evet, Trabzonspor. Trabzonspor'a yapmıştım. Hepsini sil, evet. Ben hiçbirini silmeyecektim zaten. Oğlum bunlar mal işte ya. Minecraft kanalıma girdi. Buradan zaten kendisi fakir beyni diyor. Asıl senin fakir beyinli. Çünkü gerizekalı bir insan Türk Obunga'ya ifşa yapamaz yani. Kendini Boralo zanneden. Oğlum! Ne diyorsun lan?
Lan Cenkera sen Boralo gibi kendini Boralo zanneden arkadaş mı diyorsun? Tabi Boralo zanneder. Tabi Boralo o. Hepimiz Boralo gibiyiz zaten. Ama siz değil. Evet. O shorts video. Kendimden kopya çektim de eskiden Türk Obunga kanalındaydı. Oğlum yemin ederim geri zekalı bunlar ya. Evet. Gördüğünüz gibi buna asla abone olmayın arkadaşlar. Buna asla abone olmayın. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.